O kuytu köşede beklerdim seni. Elinde kitaplar koşardın bana. Tertemiz duygular kaplardı bizi. Hiç unutulur mu okul yılları?
Eşim beni 30 seneden beri hep bekler. Ben evin anahtarını taşımam. Eve yanaştığım zaman dedim ki Fadime ben geldim, yukarıdan evin anahtarını at. Babamın mesleği şoförlüktü. Şoförlük yapıp evine ekmek kazandıran bir delikanlı bir babaydı, aslan bir babaydı ama vefat ettiği zaman ayakkabısının bağı bile yoktu. Çok duygusal aşk şarkıları söyledim ama ne kadar o duygusal yönüm varsa o kadar da çılgın ve delilik yönüm de vardır tabii. Ama onu hep kendi alanımda gizli tuttum.
Birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım sevgilim liselim benim.
Benim 300 tane gözüm olmasaydı bu 30 yıl sürmezdi bu iş. Para da yok. Şahin abiyle oturuyoruz odasında. Şahin abinin oturacağı sandalye de yok. Teybi olan taksileri durduruyorduk biz. Yani eski teypler vardı ya böyle ileri geri sen. Kardeş bir dakika işte Allah Allah kim bu adam filan diyorlardı. Şahin abi beni gösteriyordu. Nasıl beğendin mi filan diye şoförlere soruyorduk, taksi şoförleri. İstanbul'da geziyorum. Tabii belediye otobüsleriyle <laughs> geziyoruz. Eğer taksiye 1 lira fazla verirsek o gün eve yaya gitmek durumundayız. Çünkü yok hiçbir şeyimiz.
Bir akşamüstüydü, hatırlar mısın? Bu aşkın sonu yok, bitsin demiştin.
Kiraya çıkmak istedik. O parayla bu evi tutamayız dedik. Kiraya tutamadığım evi 20 gün sonra satın aldım. Bugün bir iki jenerasyon, üç jenerasyon bile diyor ki Cengiz abi ben bu şarkıyı babamdan öğrenmiştim ama şimdi ben sahipleniyorum, ben sebepleniyorum diyen insanlar da var. Hayatıma hayat kattılar. Benim karnımı doyurdular. Bana aş verdiler, bana ekmek verdiler. Bana sevgi verdiler, bana para verdiler. Beni tanıdıkları günden bugüne kadar hiçbir şeyin değişmediğini onlara hep ifade ettim ben. Beni de böyle tanımalarını istiyorum ben. Gelin olmuş gidiyorsun'u yıllarca okudum. Okudum, okudum, okudum. Herkes alkışladı. Herkes işte ne bileyim düğün grupları geldi çalıştığımız lokallere.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
Evlilik yıl dönümü. Ben bu şarkıyı İclal 27 sene, 26 sene önce okudum. Fakat ben bu şarkıyı kızımın düğününde okuduğum zaman o zaman ne olduğunu anladım.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyorsun, ağlamamak elde değil.